Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber parkuru devam ettirmiyorum ya da boş verdim şu an. Rastgele bir şeyler yapalım. Evet arkadaşlar. Bu arada uzun zamandır video atmıyordum. Dün attım. O dün attıklarım da arkadaşlar <laughs> eski videolarımdı. Yani onları çok önceden çekmiştim. Fakat yayınlamamıştım. Onları yayınladım çünkü sesim çok kötüydü arkadaşlar. Boğazım hırıl hırıl çıkıyordu. Hiç sesim çıkmıyordu. Bir iki haftadır böyle şey yaptım. Neyse ki boğazım yeni yeni iyileşmeye başladı arkadaşlar. Hala sesim garip geliyorsa affedersiniz. Özür dilerim arkadaşlar. Ne yapsak sizlerle beraber? Sizler nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Fıstıklar. <laughs> Ne yapsak ya sizlerle beraber? Adayı büyütelim. Ben de birazcık odun vardı bu arada. Adayı büyütelim. Hadi gelin. Şuraları biraz daha büyütmek istiyorum arkadaşlar. Adam büyük olsun ya. Geniş olsun. Belki buralara ev falan yaparız. Bunu geçen videoda da söylemiştim galiba ama bilmiyorum yapar mıyım. Seram gelsin mi? Hele bir İpek'im bir gelsin. İpek'im bir gelsin. Adamı tanıyamayacak hale getireceğim. Bu adayı tanınmayacak hale getireceğim arkadaşlar. Ay. İpek'im bir gelsin. Çiçeğim bir gelsin çiçeğim. Ondan sonrası kolay. Hesabı çalınmış bu arada. Oyunda karşılaşamıyoruz ama. Ay düşüyordum. Sera. Ay Sera ne ya? Ağız alışkanlığı affedersin. İpek'im. İpek. Oyuna gel lütfen. Seni çok özledim ya. İpek'imi çok özledim. Kanalına gidip bütün videoları izleyeceğim. Like atacağım. Yorum atacağım. Güzel güzel yorumlar yapacağım. Ay korktum lan. Merhaba Ahmetciğim. İpek'imi özledim. Aşkım ya. Hesabın çalındı ya. Çok üzüldüm of. Bir parka dönelim mi arkadaşlar? Bir saniye. Şunu kapatalım.
Bu parkur çok kolay olduğunu fark ettim ben. Ay düşüyor. Baksana parkurun çok kolay olduğunu fark ettim. Bunu nasıl zorlaştırabilirim ki? Bu da benim karakterim işte. 500 coin kalmış. Bakayım bir şeyler yapabiliyor muyuz? Domates çorbası. Ama neden İngilizce oldu bu? Chat'te İngilizce ne ya? İngilizce konuştuğum için İngiliz arkadaşlarımla, yabancı arkadaşlarımla İngilizce konuştuğumuz için adam beni <laughs> Türk sanmadı. Türk dediğini seçtim. Hala çevirmiyor. Şuna bak. Tomato ne? I'm sorry. Şunu yapalım bir de. Çok kolay gelmeye başladı bu nedense bana artık. İpeğimin yazıları bunlar. Ay çok güzel. Burada saklanalım mı? <laughs> Ahmet geliyor. Aa, düşeceğim. Karakter de kaç blok zıplıyor. Maşallah. <laughs> Ördekçik gelmiş. Ya bak bir şey yerken kapı kapanıyor falan ya. Bak mesela yiyorum şu an kapı açılıyor. Bak yiyorum. Evet, bu ne ya? Aç kapıyı, ördek çıkamadı. <clears throat> Ya çok sinirleniyorum böyle bir şey yiyorum. İlla aşağı mı bakmam lazım ya da yukarı mı bakmam lazım? Ben anlamıyorum ya. Ay aklım çıktı. <laughs> Sen de mi düştün? Oha abartma şunu kır. Bunu merdiven gibi yapmak istedim ben böyle. Çıkıyorum çok rahat çıkıyorum ya. Videodasın Ahmet Bey. Video çekiyorum. Gel dur söyleyeyim. Sonra niye söylemedin diyorsun. Ay bu seviyorum. Videodasın. Videodasın dur ya. Ya ya çıkmıyor.
Videodasın. <laughs> Çekeli 6 dakika oldu. Videodasın. Video çekiyorum. Çok sıkıldım ama ne yapacağım bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Ahmet ne yapacağım ben? Bilmiyorum. Bir şey söyle. Ya ne yapalım? Çok sıkıcı. Oyunu bırakacağım şimdi. Bunu bana Sera vermişti. Şu çiçeği de ben kendime verdim. Çok güzel kokuyor. Ne oldu? Tabela mı istiyorsun? Al. <clears throat> Dur bir bakayım. Okey. Domatesimiz azalmış. Of, ne yapacağım bilemiyorum ama. Arkadaşlar çok sıkılacak. Abonelikten çıkacaklar beni. Bu arada ben tamam, okey. Okey. Abonelik için video çekmiyorum yani. <clears throat> Benim için ünlü olmanın bir faydası. Ben bir şey göremiyorum yani. Videolarımdan eğleniyorsanız sıkıntı yok benim için. Videolarımı seviyorsanız, sevdiğiniz için abone oluyorsanız benim için sıkıntı yok arkadaşlar. Abone olmanıza gerek yok yani. Videolarımı sevmeniz yeterli. Videolarımı sevmezseniz söyleyin arkadaşlar. Başka içerikler çekeceğim. Mesela korku oyunu çekebiliriz. Neyse arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Bu videoda böyle bir şey oldu. Sonraki videoya parkuru devam edeceğiz arkadaşlar. Ya da Pinterest'ime falan bir bakarız. Öyle farklı içerikler çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Hepinize görüşürüz diye. <laughs> Hepinize görüşürüz diyorum. Buradan da tekrardan İpek'i öpüyorum. Ve İpek'in kanalına çıkan kartlara koyacağım arkadaşlar. Oradan hemen bir gidip İpek'e de abone oluyorsunuz. O da benim arkadaşım. Görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.